Malhun Hatun,
Oo, Ülgen Hatun da gelmiş. O kilime çamurlu ayaklarınla basarken için hiç mi sızlamayacak Ülgen?
ben ne edeceğimi bilemedim.
Demeyeyim derim. İçimde tutayım derim ama... Hadi Cerkutay ne ettiğini bilmez. Peki ya sen? Sen bana haber de mi edemedin Ülgen? Pazarda çalışmak ne demek? Osman Bey bunu duyanda ne olacak bilmez misin sen? Sen Cerkutay'la nasıl baş gelemezsin?
Ne ettimse durduramadım. Affet.
Ben seni abla bilirdim ama bu ettiğin hiç olmadı Ülgen Hatun. Gayrı sen bizim değil de hasmımızın yanındasın. Bunu senden hiç beklemezdim.
Alplar Yenişehir civarındaki köyleri, obaları dolaşmışlar. Tezgahlardaki tüm kilimleri almışlar. Yarın sabahtan teslim edeceklermiş.
Malhun Hatun'un kervanı basılanda, alacak malı da olmadığında bakalım boş tezgahta ne satacak. Ülgen'e yanaşmanın tam zamanı. Yanında yöresinde dolan.
Ana, Saadet Hatun Yenişehir ve civardaki obaların elindeki tüm kilimleri almak istermiş. Hatunlar ne edelim diye haber yollamış.
Saadet. Aklın sıra bana oyun edeceksin ha? Kilimlerine vakit alacaklarmış.
Alpları oyalamak için yarın sabah teslim ederiz demişler. Senden haber beklerler ana.
Saadet'e öyle bir oyun edeceğim ki neye uğradığını şaşıracak. Tezinden hatunlara haber salacağız. Şimdi beni iyi dinle.